Merhaba Lokman.
Merhaba.
Ne yapıyoruz Lokman? Nereye gidiyoruz?
Gece gece biraz kaçamak yaptık.
E çocukları almadık.
Çocukları almadın mı?
Hayır.
Ee, onları almadan nasıl yapacağız?
Bilmiyorum ki. Nerede acaba çocuklar?
E, geri alalım hemen.
Nerede, nerede, nerede? Buradalar. Ama Nihat Eymen yok.
Nihat Eymen yok burada.
Enhar tek sen misin?
O, onu çöpe attım.
E, çöpe mi attın?
He.
İyi yapmışsın.
Nihat, Nihat Eymen de bence saklanmıştır orada.
Nihat Eymen nerede? Ama Lokman yok gerçekten ben göremiyorum. Nerede bu çocuk ya? Nihat Eymen neredesin?
Çöpe attım ben.
Arabanın altına saklanmıştır.
Nihat Eymen. Nihat. Burada sanki biri var. Aman Allah'ım.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhaba Nihat Eymen.
Arkadaşlar. Siz siz abone olmayı like etmeyi unutmayın. Aşağıda tıklayın arkadaşlar.
Aşağı linki bırakalım tıklasın değil mi Enhar? Ama oturun.
Dur Emre.
Arkadaşlar ben de size link alayım ve kimse olmama.
Arkadaşlar e, arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Şimdi evet Nihat Eymen.
Kalp atmayı unutmayın. Bu tarz videolarımızdan daha çok istiyorsanız arkadaşlar. Biz tek video bugün arabada 24 saat çekiyoruz
Arkadaşlar.
Evet. Ama heyecanlı mısın?
arkadaşlar.
Evet. Ne için?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ar- arkadaşlar bir de bayram e, bayram olduğu için bayramınızın kutlu olsun hepinize.
Şimdi arabada evet e, bugün e, son sahurumuzu yapıp değil mi Lokman?
Bir gün öncesi.
Son
Evet.
Yummy yummy.
sahurumuzu yapıp yarın son
Ben de abi.
Arkadaşlar.
iftarımızı yapacağız. Ha bu arada bu arada Nihat Eymen size bir açıklaması var.
Arkadaşlar sürprizi var arkadaşlar.
Evet.
Benim sürprizim var arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bir dakika tahmin edebilir miyiz?
Ben.
Tahmin edebilir miyiz? Lokman sence sürpriz ne?
Sürpriz ne? Hiç tahminim yok.
Enhar sence sürpriz ne?
Ee, şey yapıyor.
Ne?
Oruç tutuyor.
Oo!
Evet arkadaşlar. Şimdi bugün teyzem arkadaşlar şimdi bugün teyzemlere gidip
Saçmalama.
Arkadaşlar ben de oruç Arkadaşlar.
sonra abi sonra sonra geleceğiz. Sonra kahvaltımızı yapacağız.
Sen oruç mu tutacaksın yarın? Nihat Eymen.
Evet sonra oruç tutacağız
Tutamazsın.
Arkadaşlar.
arkadaşlar.
Sen ben bence tutamazsın.
Arkadaşlar kahvaltı yemeyeceğiz.
Arkadaşlar.
E, öğlen yemeği yemeyeceğiz. ak- Akşam yemeği e, namaz akşam yemeği dua edince yiyeceğiz
Arkadaşlar.
Evet.
arkadaşlar.
Arkadaş.
Evet Enhar sen
Bunları bilmesiniz arkadaşlar. Bunları bilmesiniz.
Arkadaşlar söyleyeyim mi? En
bilmelisiniz değil mi Nihat Eymen?
Evet.
arkadaşlar büyüğün link benim ozmamı.
Ben, bence bence Nihat Eymen sen tutamazsın.
Oz mu? Bence de ya. Arkadaşlar yoruma belirtin Nihat Eymen daha küçük.
Oradan lan yoruma yazın mı?
Sizce
E böyle şey, e, Eymen oruç tutar.
Hı hı.
Tutabilir mi?
O oruç.
Bir gün boyunca oruç tutabilir mi?
Evet. Son buraya da.
Nihat Eymen bak yarın bak yarın videonu çekeriz.
Eymen bir gün oruç tutamaz.
Değil mi Nihat Lokman?
Evet.
Yarın senin her anını video çekeceğim. Bakalım oruç nasıl gidiyor?
Evet.
Ben hiç sanmıyorum. Bence de
Amanın video çektikten sonra su içerim.
<laughs> öyle yok.
Öğlen öyle, biz senin yanındayız. Biz bileceğiz senin ne yap.
Ne ettiğini.
Arkadaşlar normalde zaten Nihat Eymen Nihat Eymen e, annesiyle kalacaktı ama ben e, annesinden izin aldım.
Öğlene kadar tutar ama.
Dedim ki Nihat Eymen eğer oruçluysa bir gün bütün gün bizimle kalacak. Çünkü biz Nihat Eymen'in bütün gün e, hareketlerini kontrol edeceğiz. Değil mi Lokman?
Evet.
Yani sakın sakın gizliden bir su
Yiyecek, yiyecek mi yemeyecek mi?
Arkadaşlar sakın e, video çekmeyin öyle.
içmek bile yok. <laughs> çekelim çekelim.
Arkadaşlar.
Ha.
Efendim Enhar.
Arkadaşlar sakın şimdi siz benim gizli bir portalım var evde.
Ne var? Ne var?
İşte onu giriyorsunuz sonra arabaya ışınlanıyorsunuz.
Hı hı. Bu arada biz ne yaptık böyle?
Bir bulvar turu yapalım.
Bir 24 saatlik vlogumuz için dışarı çıktık.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Evet Nihat.
Sizin tabletiniz var mı?
Vardır.
Vardır da.
Hı hı.
Siz tabletinizde oyunda kafa topu 2 oynuyor musunuz?
Aa gerçekten Lokman bunun hakkında biraz konuşabiliriz. Kafa Topu 2 oyununda eee,
Ar- arkadaşlar siz kafa topu 2'ni oynuyor musunuz? Ya ben oynuyorum. Gelişin gelişin sonra sosyal açılıyor arkadaşlar. E, karakter açılıyor, takım açılıyor,
Arkadaşlar.
hı.
biletler açılıyor. Ya hep hep açılıyor, açılıyor arkadaşlar.
Daha yeni biz başladık. Yani 2-3 haftadır oynuyoruz ama çok olmamışlar.
Arkadaşlar yani benim elmaslarım 200 294 en son. Arkadaşlar arkadaşlar sonra
Bakın arkadaşlar.
Evet.
da e, sıra var. E, sonra e, maç var. Ben sırada birinciyim.
Gerçekten mi?
Adım da Emin Nusret arkadaşlar.
Ha evet arkadaşlar siz de Kafa Topu 2'yi indirip eee
Sonra Ö, e,
Arkadaşlar.
bir saat 7-8 aralarında oynuyoruz. Bazen
öğretmenim.
Arkadaşlar.
saat 9'da bir dakika bize bazen saat 9'da oynuyoruz. Yani 7 ve 9 arasında bize istek gönderirseniz neydi Nihat Eymen senin adresin?
Arkadaşlar.
Emin Nusret Kupa.
Lokman senin neydi?
Lok Lokoşan 56.
Lokalen 56. E, teyze sen de oynuyorsun. Senin adın ne Eymen Hediye.
Hı? Evet Eymen Hediye. Yani üçümüzün de adresleri.
Ben de aa çalışıyor.
Arkadaşlar.
Bak.
Evet Nihat Eymen.
Arkadaşlar bir tuhaflık gördünüz mü?
Ne?
Beni de yazmış adlarına.
Evet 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 seni de yazdık. Seni seviyoruz.
Çarşıda çok kalabalıkmış ama.
Lokman abi.
Şu an evet gerçekten bir kalabalık var. Çünkü bayram arifesi olduğu için e,
Teyze. Teyze.
Evet arkadaşlar.
her yerde bir yoğunluk var değil mi Lokman?
Teyze.
Efendim Enhar?
Evet.
Bakın şimdi. Bakın tırmandım gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar çok çok çarşı çarşı var ya.
Bakın tırmandım gördüğünüz gibi.
Evet.
Bayağı kalabalık.
Nihat Eymen kafa topunda e, devamı söylemedik.
Bulvar.
Biz
Arkadaşlar bir de tavuğu ay anam kafa topu 2 var ya kafa topu 1 var kafa topu 4 var kafa topu 3 var ama siz onları yüklemeyin en iyisi kafa topu 2 yükleyin arkadaşlar.
Hı hı. İşte 2'de dediğim gibi 2'de e, 7 ve 9 arasında oyuna giriyoruz.
İ-
E, ben yine isimleri e, açıklama kısmında yazacağım. 7 ile 9 arasında e, her gün değil tabii biz genellikle hani haftanın 2-3 gününde oynuyoruz. Oynadığımız saatte bu saatler arasında bizi de e, siz de
Ar-
Aslında.
bu oyuna girip de bize istek atabilirsiniz değil mi Lokman?
arkadaşlar şimdi şimdi evde video kapanır da ben e,
Evet. Ben bayağıdır oynamıyorum ama pek fazla vaktim olmuyor oynamaya.
Ama şimdi bayram tatili var ya 9 gün.
arkadaşlar ben
Birkaç gün oynarız.
Şimdi artık oynarız değil mi Nihat Eymen?
te- arkadaşlar ben e, ben şimdi akşam e, tabletimi aldım sonra kafa topu 2 oynadım.
Bu Nihat Eymen.
Çok iyiyim ya. Çok oyun çok iyi oynayabiliyorum.
Ah arkadaşlar.
Arkadaşlar ben kafa topu 2'nin kralıyım kralı.
Haklısın.
Herkesi yenebiliyorum ben.
Arkadaşlar.
Gerçekten Nihat Eymen
Ben teyzemi böyle yenebiliyorum o da beni yeniyor.
Evet beni her seferinde yeniyor.
Arkadaş.
Efendim efendim.
Arkadaşlar bakın.
Evet Enhar.
Bakın camı birisi çıklatıyor.
Yok o sensin.
Enhar sen tıklatıyorsun. Sen de bizi
Evet, sen bizi, Enhar
Ya.
kandırıyorsun Enhar.
sen bizi çok kandırıyorsun.
Ay, Ses duydunuz mu?
Arkadaşlar aşırıda biri bizi kapattı.
Evet Enhar. Aç ama aç bir seni daha iyi görelim aç. Evet Nihat Eymen. Şimdi kafa topunda eee, senin kaç kupan var? Kaç elmasın var?
Kaç elmasım 200'lerdeydi.
200'lerde miydi?
En son ik- 288.
Ni- Enhar istersen abin nerede işte çünkü abinin boyu uzun ya burada daha güzel görünür. Hadi bakalım.
Ama ben göremiyorum.
Birazcık hadi birazcık sonra sen tamam mı? Hadi aferin sana Enhar.
Hadi.
Hadi Nihat Eymen. Şimdi bize kafa topunda kaç elmasın olduğunu söyle.
Ha dedim ya 288.
Lokman senin kaç elmasın var?
Onun 140.
Benim benimki benimki
Benim en son 140 mı 120 falandı.
Yok onun 142.
Ay etrafa bakar mısınız ne kadar güzel.
arkadaşlar arkadaşlar benimki 17.
Evet.
17 mi?
Enhar senin çok az varmış.
Hayır benimki 17.
Ama öyle yapma Enhar.
Arkadaşlar.
Hı.
Evet.
Arkadaşlar siz.
Nereden geliyor?
Nerede ben cama vuruyorsun sonra diyecekler benim çağırıyorlar.
Hayır lan. Ben yapmıyorum ben burada duruyorum. Arkadaşlar bir de kafa topunda kafa topu ikinde e, gelişirseniz büyük kafa var, dondurucu var.
Hı hı. Ee, seviye seviye atladığında e, yeni yeni bölümler açılıyor değil mi Nihat Eymen?
Bir de bir de bir de minik bir ka- mini minik bir kale var.
Evet.
Kale mi? Evet doğru.
Minik kale ve büyük kale.
Evet haklısın.
Ve
Arkadaşlar bir şey değil mi? Lokman abim kafa topu oyunda e, başında t- e, kral tacı var.
Evet. Ben hepsini açtım çünkü.
Benim de çünkü burada da e, benim arkadaşlar benim de burada da e, altın e, altın şapkam şapkam var.
arkadaşlar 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 sana bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
Evet Enhar. Tabii söyle.
Benim bu, bu kadar ayakkabım var.
Üç tane mi?
Hı hı.
Oo gerçekten iyi.
Benim altınlı ayakkabım
Senin senin
Yavaş.
var.
Hı hı.
Sonra da fenerli bir kıyafetim var.
Hı hı.
Sonra e, çok güzel siyahlı bir gözlük, çok güzel içi de pembeli pembeli.
benim
Nihat Eymen görüyor musun polis arabasını?
Evet. Trafik bayağı yoğun.
Saklanalım sak arkadaşlar. Arkadaşlar.
Evet Nihat Eymen.
Saklanalım polis görmesin bizi.
Görmez görmez.
Gördüm arkadaşlar.
Yok görmedi. Nihat Eymen. Neden polisler var bugün biliyor musun?
Hı.
Bugün işte Arife'ye artık saatler kaldı ya.
Yarın Arife günü.
Ee, o yüzden hani her taraf kalabalık olduğu için polisler de denetim yapıyor. Ondan.
Harbiden her her taraf hiç Oo çiğ köfte çiğ köfte de ay çiğ köfteci de
Çiğ köfteci. <laughs> Nihat Eymen.
arkadaşlar çiğ köfte hamburgeri.
Hamburger mı?
omurga.
<laughs> Yine hamburger değil.
Onlar karıştırdı.
Hamburger.
Hamburger.
Arkadaşlar
Evet Nihat Eymen.
Hamburger.
bakın arkadaşlar.
Nihat Eymen şimdi senden bir şey istiyorum.
Hı.
Şimdi biz eee bayrama iki gün kaldı.
Yarından sonra bayram.
Evet yarından sonra bayram. Sen bayramda ne yapacaksın?
Arkadaşlar harbiden yarından sonra bayramda ne yapacağız? <gasps> Şeker toplarız, herkesin ellerini öperiz.
Evet. Evet.
Sonra da zengin
Para.
Harçlık.
alırız, zengin alırız.
Lokman sana ne kadar verecek?
Benimki sürpriz. Ben hazırlamışım harçlıkları.
Gerçekten mi?
Evet.
Lokman abi
Enhar'ın?
Enhar'ınki de hazır.
Benim?
Ama arkadaşlar Lokman abi sipariş etti benim kasada kumbaram gelecek.
Seninki her zaman hazır.
kesin Lokman abi, e, Lokman abi ben öptükten sonra bana 200 TL verecek.
Bilmiyorum. Belki daha az, belki
200 mü?
Arkadaşlar.
daha fazla.
Ya Nihat Eymen ya sen.
1000 TL.
Olabilir.
Hmm.
Arkadaşlar.
Evet Enhar.
1000 TL TL de var.
Sen mi? Benim Lokman abi sipariş etti benim kasa kumbaram gelecek.
Kasa kumbarası.
He.
Evet.
Oo.
Vursanız kırılmaz.
Enhar'ın parası çok. O yüzden ona bir tane büyük kumbara sipariş edeceğim.
Çünkü metalden.
Doğru gerçekten doğru.
Çünkü metalden. Babam babamız öyle metalden yapar.
Metalden.
He.
Evet.
Kırılmasın diye mi?
Evet.
Arkadaşlar motor sesi çıkarayım mı?
Ama teyze ama teyze el,
Çıkar.
Du, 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 du.
ellerse
Nihat Eymen o zaman ne diyoruz biliyor musun? Şimdi biz e, burada artık videomuzu keselim. E, çünkü burası gerçekten çok kalabalık ve video biraz çekmek zor çünkü e, dur kalklar çok oluyor. Şimdi ikinci videomuza birazdan geçeceğiz ve onu tekrar paylaşacağız. Bu arada yine söylüyorum Nihat Eymen'in yarın oruçlu halinin videosunu çekeceğiz Nihat Eymen.
Evet.
Kaçışın yok.
arkadaşlar
Ya abi çekmeyin.
Su dahil
Bu bu şu an
Lütfen çekmeyin.
olmaz.
Rezil olurum.
Hayır ama bunda bir rezil olacak bir şey yok ki. Senin herkes gurur duyacak gurur.
bu şu an niyet, niyet etmenin oruçsuz hali. Bir de yarın oruçlu halini çekeceğiz. Bakalım mental olarak nasıl olacak.
Evet. Bakalım bakalım. Bence tutamayacak. Bence bırak.
Yarın görüşürüz.
Arkadaşlar siz hangi takımsınız?
Nihat Eymen hemen konuyu değiştiriyorsun. Biz sana diyoruz ki oruç. Yani sen orucunu tutabilecek misin tutamayacak mısın? Biz bunu çok merak ediyoruz. Bence tutamayacaksın. Lokman da tutamayacaksın diyor.
Arkadaşlar takım tut takım.
Evet. <laughs> Ya hadi hadi Nihat Eymen hadi.
Bayıldım. Ay bayıldım.
Tamam arkadaşlar konu belli oldu.
Ay.
Nihat Eymen konuyu değiştiriyor.
Ay.
arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok. O zaman e, yine söylüyorum.
Arkadaşlar şimdi
Yarın Nihat Eymen oruç halini ve iki gün sonra da bayram vlogu çekeceğiz. Değil mi Nihat Eymen?
Hadi
Evet.
O zaman ne diyelim?
arkadaşlar şimdi burada sona verelim. Görüşürüz. Oo.
Hepinize hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Nihat Eymen uçuşa geçti.
Oo.